Merhaba, büyük fikirleri hap bilgilere dönüştürdüğümüz serimize hoş geldiniz. Bugün masamızda çok önemli bir kitap var. Thomas Sowell'in Ekonomik Gerçekler ve Yanılgıları. Gelin birlikte derinlemesine bir bakalım.
Şöyle bir başlayalım isterseniz. Hepimizin aklına takılan o can alıcı soru, ya bu ekonomik sorunlara bulunan çözümler kulağa ne kadar mantıklı geliyor, değil mi? Ama sonra bir bakıyoruz çoğu zaman ya işe yaramıyor ya da durumu daha da beter ediyor. Neden acaba?
İşte Thomas Sowell tam da bu noktaya parmak basıyor. Kitabına göre cevap aslında çok basit bir yerde gizli, kulağa çok mantıklı gelen ama sağlam bir kanıta dayanmayan, sadece sürekli tekrarlandığı için doğru kabul ettiğimiz o fikirlerdi. Hani derler ya, bir yalanı 40 kere söylersen gerçek olur diye, işte tam o hesap.
Peki ama bu nasıl mümkün oluyor? Yani nasıl oluyor da bu kadar bariz bir tuzağa düşüyoruz? İşte kitabın yanılgıların gücü dediği şey tam olarak bu. Gelin bakalım, iyi niyetle çıktığımız yollar bizi nasıl olup da kötü sonuçlara götürüyor.
Şimdi, Sowell'e göre bir ekonomik yanılgı öyle saçma sapan bir fikir değil. Tam tersi. Genellikle ilk duyduğunuzda "Aa evet ya ne kadar mantıklı" diyorsunuz. İşte bu yüzden siyasetçiler de halk da bu fikirlere kolayca sarılıyor. Ama işin sırrı şu. O mantıklı görünen bulmacada her zaman ama her zaman çok önemli bir parça eksiktir.
İşte o eksik parça var ya, o gözden kaçırdığımız küçücük detay. İşte o bizi sonradan hiç beklemiyorduk ama böyle oldu dediğimiz o meşhur istenmeyen sonuçlara götürüyor. Ve işin en kötü tarafı ne biliyor musunuz? Bu sonuçlar en başta çözmeye çalıştığımız sorunu alıp çok daha büyük bir canavara dönüştürüyor.
Neyse ki çaresiz değiliz. Sowell kitabında bize bu düşünce tuzaklarını anında fark etmemizi sağlayacak bir nevi zihinsel bir alet çantası veriyor. Hazırsanız bu çantayı açalım ve içindeki 5 temel yanılgı tuzağına şöyle bir bakalım.
Birincisi, sıfır toplamlı yanılgı. Bu çok yaygındır. Şöyle düşünün, ortada sabit büyüklükte bir pasta var ve biri büyük bir dilim alırsa diğerine mecburen daha küçük bir dilim kalır. Ekonomiyi böyle görüyor. Halbuki ekonomi büyüyebilen bir pasta gibidir. Yani pastayı büyütebilirsek herkesin dilimi de aynı anda büyüyebilir. Sırada kompozisyon yanılgısı var. Bu da şu demek, bir kişi için işe yarayan bir şeyin herkes için işe yarayacağını sanmak. En güzel örneği şu, bir konserde olduğunuzu hayal edin. Önünüzü göremiyorsunuz, ayağa kalktınız. Harika, artık sahneyi görüyorsunuz. Peki ya herkes ayağa kalkarsa? İşte o zaman kimse daha iyi göremez, hatta durum daha da kötüleşir.
3 numara post-hocan yanılgısı.
Kulağa biraz havalı gelse de aslında çok basit bir hata. Sırf bir olay diğerinden sonra olduğu diye ilkinin ikinciye sebep olduğunu düşünmek. Klasik örnek, her sabah horoz öter, sonra güneş doğar. E o zaman güneşi horoz doğuruyor, değil mi? İşte bu kadar basit bir mantık hatası. Ve dördüncü yanılgı benim favorilerimden satranç taşları yanılgısı. Bu özellikle planlamacıların düştüğü bir tuzak. İnsanları bir satranç tahtasındaki piyonlar gibi görüp seni şuraya, seni de buraya koyalım, her şeyi çözürsün diye düşünmek. Ama unuttukları bir şey var. O piyonların kendi akılları, kendi istekleri, kendi planları var. Onlar tahtadaki cansız taşlar değil. Ve son olarak beşinci tuzağımız açık uçlu yanılgı. Bu da şöyle bir şey. Daha fazla güvenlik ya da daha iyi sağlık hizmeti gibi herkesin isteyeceği hedefler belirleyip bunun bir bedeli, bir sınırı yokmuş gibi davranmak. Ne kadar güvenlik? Sonsuza kadar demek. Ama unuttuğumuz şu ki hayatta hiçbir şeyin maliyeti sıfır değildir. Her seçimin bir bedeli, vazgeçtiğimiz başka bir şey vardır. Pekala, bu kadar teori yeter. Şimdi bu alet çantasını alıp gerçek bir soruna, hem de hepimizin canını yakan bir soruna uygulayalım. Konutlar. Evet, evler neden bu kadar delicesine pahalı? Şimdi bu konuda ilk aklımıza gelen sürekli duyduğumuz şey ne? Genellikle şöyle bir ses yükselir. Ah bu açgözlü müteahhitler, devlet bir el atmalı, kira kontrolü getirmeli. Tanıdık geldi mi? İşte Sowell burada madalyonu ters çevirip soruyor. Bu dakika, ya asıl sorun tam da o iyi niyetli devlet kısıtlamalarının ta kendisi ise?
Kitap lafı havada bırakmıyor, kanıt için tarihin tozlu sayfalarını aralıyor. Şuraya bir bakın, 1900'lerin başında bir aile gelirinin yaklaşık %23'ünü konuta ayırıyordu. Peki sonra ne oldu? 1970'lerde devletin inşaat kısıtlamaları artmaya başladı ve hop, 2003'e geldiğimizde bu oran %33'e fırlamış. Aradaki fark devasa.
Peki neymiş bu kısıtlamalar? İşte yeşil alanları koruyalım yasaları, akıllı şehirler kuralım politikaları, bitmek bilmeyen imar izinleri, asgari arsa büyüklükleri, yani hepsi kulağa harika gelen, iyi niyetli şeyler. Ama kitaba göre bunların hepsi birleşince yeni konut yapımını o kadar zorlaştırıyor ki konut arzı, yani piyasadaki ev sayısı azalıyor. Sonuç, fiyatlar uçuyor.
İşte bu etkinin en somut hali. Şu grafiğe bir bakar mısınız? Kısıtlamaların daha az olduğu Houston'da orta sınıf bir evin fiyatıyla, kısıtlamaların adeta bir duvara dönüştüğü San Francisco'daki fiyat arasındaki uçurum gerçekten akıl almaz. Rakamlar her şeyi anlatıyor.
Tamam da sorun artan nüfus değil mi diye düşünebilirsiniz. Çok mantıklı bir soru. Ama kitap bu yaygın inanışı da masaya yatırıyor. Bakın, Las Vegas'ta nüfus patlaması yaşanmış, neredeyse 3'e katlanmış ama ev fiyatları reel olarak yerinde saymış. Diğer yanda Palo Alto'da nüfus hiç artmamış ama ev fiyatları 4'e katlanmış. Demek ki denklemde nüfustan daha önemli bir değişken var.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Kitabın bize asıl öğretmek istediği şey bu. Bir politikanın etiketine, yani o süslü, iyi niyetli hedeflerine değil, fiyat etiketine, yani görünmeyen, istenmeyen ama son derece gerçek sonuçlarına odaklanmalıyız. Peki neye benziyor bu görünmeyen sonuçlar? İşte size San Francisco'dan acı bir örnek. O başını alıp giden konut fiyatları yüzünden şehrin siyahi nüfusu 1970'ten 2005'e gelindiğinde yarıdan fazla erimiş. Düşünebiliyor musunuz? İnsanlar, aileler doğup büyüdükleri şehirde artık barınamaz hale gelip orayı terk etmek zorunda kalmışlar. Kısacası Sowell'ın bu kitabı bize şunu yapın bunu yapmayın diye hazır bir reçete sunmuyor. Çok daha değerli bir şey veriyor. Yeni bir düşünme biçimi. Bize diyor ki, her zaman madalyonun öbür yüzüne bakın. O görünmeyen bedelleri, vazgeçilen şeyleri arayın, insanların kendi çıkarlarını görmezden gelen politikalara hep şüpheyle yaklaşın ve en önemlisi, sırf çok tekrar ediliyor diye bir fikrin doğru olduğuna asla inanmayın, kanıt arayın. Peki, artık alet çantanızda bu yeni araçlar olduğuna göre şöyle bir durup düşünün. Etrafınızda sürekli duyduğunuz, size tekrar tekrar söylenen, o kesin doğru denen yaygın inançlardan hangisini ilk olarak masaya yatırıp sorgulayacaksınız? Sanırım bu üzerine düşünmeye değer.